Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Farming Simulator'ın Farming Simulator yirminin yeni bir modluk haritasından herkese merhabalar. Arkadaşlar yeni modlu haritaya başladım. Geçen hafta da farklı bir haritaya başlamıştım. O haritada da devam edeceğim ama modları tanıtıyorum. Elimde olan bütün modları. Arkadaşlar bu haritada galiba kesinim gameplay yapacağım. İlk bölüme dedim bir çekeyim. Bu harita arkadaşlar Farming Simulator on dokuzun haritası. Şöyle bir harita arkadaşlar. Bayağı büyük kapsamlı bir harita. Bütün hayvancılıklar yapılıyor. Şimdi mağazaya bir gireyim. Size bir traktörleri bir tanıtayım. Traktörler arkadaşlar bizim ilk başta oynadığımız F S'deki traktörlerle aynı. Sadece harita farklı arkadaşlar. Yani her şey aynı yani. Ee, kanalımdaki ilk şeyler videolara girin zaten anlarsınız. Şöyle önemli şeyleri göstereyim. Arkadaşlar bunları hep kullanacağım. Bak ağırlık çeşitleri gelmiş. Burgo vagonu vardı. Hmm, bizerler yükleme vagonuna bir gireceğim. Merak ettiğim bir şey var. Tamam. Aynı. Arkadaşlar harita mükemmel ötesi. Şimdi bizim bir tarlamız var mı? Çok merak ettim la, bizim tarlamız var mı? altmış iki numaralı tarla bizim. Küçük gibi görünüyor. Bakmam lazım tarlaya gidip. Şimdi şu biçeri alalım. Şöyle biraz ses gelsin. Çok da ses gelmesin size arkadaşlar. Ben sinir oluyorum. Ben seni otomatiğe vereceğim. Kendim hiç uğraşmayacağım. Ekinler de biraz kasıyor ama yapacak bir şey yok diyorum. Of, şu arkamız ne ekili? Biz bu ayar çekelim abi. Şöyle klavye sesleri biraz gelebilir. Gerçek zamanlı direksiyon hassasiyetini ben yüz kırkta kullanıyorum. Topaz sürüş kapalı. Ufuk çizgisi kapalı. Trafik açık diyor. Yardımcı yeniden doldur kapalı. Özel efekt diyorları. Müzik düzeyi.
Tamamdır. Şimdi zaman ayarı yaptık. Şimdi bunlarla bir işimiz yok. Bizim şu anlık yapabileceğimiz bir şey var mı? Bizim sabanımız var mı? Yok galiba. Şu arkadaki var sadece. Aynen. Biz gidip bir saban alalım. Traktör alsam mı? Şöyle düşünüyorum. Bekleyin, ben bir traktör satmamız lazım. Galiba. Bir traktör satacağım gibime geliyor. Fendt üç yüz on varıyor. Arkadaşlar bu traktörü satsam mı ya? Bu değil de. Şunu. Bu da minnak ya, güzel. Sevdim bunu. Ben şu şeyi satacağım. Fendt'i satalım ya. Şu büyüğünü. Büyüğü de ileride çok lazım olacak ama. Ya küçüğü sat abi, uğraşma. Para yeterse hiç satmayalım. Ama dört tane traktörü de ne yapacağız? Ben fiyat alacağım. Ya sat gitsin. Valtra senden mi uğraş? Ay Valtra dedim. Valtra bu. Şimdi şuradan geliyoruz abi küçüklere. Şimdi çek bir fiyat. Gardını yaşa. Şimdi silaj makinesi kesicilerini bırak. Sabanlar. Bu kadar seçenek varsa on bir. Bunu alıyorum. Fiyatın size sesini dinleteyim. Çok güzel. Sesi üzülerekten kısıyorum. Çünkü benim sesim bastırıyor. Mikrofon olmadığı için. Mikrofon yok arkadaşlar. O kadar zengin değiliz. Zorlasam alırım da gerek yok. Evet, bu fiyatta max yirmi dört yirmi beşi görüyor. Mükemmel hızda gidiyor yani. Neyse yavaş yavaş da acele yok. Arkadaşlar eve nereden gidiyoruz? Ben onu çok merak ediyorum. Bizim ev orasıysa biz buradan geldiysek şu aşağı yolu takip edeceğiz. Aynen şu, şu yolu mu takip edeceğiz? dokuz diyelim. Aynen. Aynen bu yolu takip et.
Geç dayız. Ama dayı sürtüp sürtüp duruyorsunuz. Nereden gidiyorduk ya? Şuradan mı gidelim? Çok trafik akıyor burada da. Bayağı trafik var. Trafiği kapatırım büyük ihtimalle. Çok araç olmasın oyunda. Havalar da soğudu arkadaşlar. Kış, kışa doğru geliyoruz. Hmm. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar meralar da çok güzel. Özellikle en güzeli inek merası. E, doğu mera, doğu kafesiyle koyun merası yan yana. Onlar da güzel. Kurak bir yerde böyle. Kurak derken yani topraklı bir alanda. Dayı Fiat sen niye bu kadar hızlı gidiyorsun ya? Bunun amacını bize söyle. Olsun, senin zevkin yeter be. New Holland, New Holland var mı acaba bu oyunda? Bak yüzde yüz random yüzde yüz New Holland koymadılar. Bakacağım abi, New Holland koymamışlar. Bak bana bana inat New Holland yok. Abi görüyor musun bak. Bak Massey'i öne sürmüşler burada. Abi yok ya, inanamıyorum, yok. Neyse. Neyse arkadaşlar şöyle gidelim, sesim biraz kısık konuşuyorum. Canım öyle istiyor çünkü. sekiz dakika oldu video. Böyle bir şey yok ya. Şaka yapmıyorum var ya Fiat. Sen bayağı hızlı gidiyormuşsun bu arada. Mevsim geçti. Bu haritada çok güzel balya koyma yerleri var. Hilmi Şahin falan koyuyordu, o yüzden dedim. Göstereceğim ben orayı yani. Geldik zaten, eve az kaldı. Hilmi Şahin'in balya depoladığı yeri de göstereyim sizlere hemen. Benim eski telefonda arkadaşlar oynayamıyordum bu haritaya, bug'a giriyordu. İnşallah gelmişizdir bak. Şurası benim evdir inşallah. Yani böyle büyük bir yer benim kümes, benim çiftliğim olması lazım.
Ne olur burası benim çiftliğim olsun. Öldü. Aa, burası benim çiftliğim tamam. Traktör öldü. Buna silaj makinesi takılır mı ya? Takılmaz. Benim hedeflerim vardı. Ben Fiat'ta silaj yapacaktım. Benim öyle bir hedeflerim vardı. Neyse şuradan girelim. Evet, bugün eve geldik. Arkadaşlar ev hayırlı uğurlu olsun. Bu köprüyü eve geldik. Biraz F P S düştü. Her zaman her zaman farming'de çiftliğinizde F P S düşer arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Sonra demeyin çiftlikte kasıyor, dışarılarda kasmıyor. Baksanıza çöktü bildiğin neredeyse. Ama olur o kadar yani. Telefona da hak veriyorum abi. Yüksek F P S'te oynuyorum yani bir zahmet. Uf abi ya ne yanaştım, hiç sürtmedim. Garajların olması beni ayrı beğendirdi. Tamam sen orada dur, ben şey yapacağım. Size şeyi göstereceğim arkadaşlar. Uf, çok hızlı gidiyor bu da, kıyamıyorum. Ben o dediğim yerleri size göstereyim de. Nereydi oralar? Bekle. Bekle hemen bulacağım, bekle. O bak şuralara girilebiliyorsa güzel. Lan az önce buranın şey vardı. Ya dur ya, yanlış yere mi geldik, ne yaptık? Arkadaşlar benim oraya bulmam lazım. Bu ekran kaydı izledi bir video durdurucu yok ya. Mobizen'de de kalite çok kötü oluyor. Önden dolayı yapmıyorum yani. Bak şuradan ha, taktik vereyim mi size buradan? Şuradan çıkıyorsunuz, şuradan giriyoruz. Ben biliyordum normalde de bilmemezden mi geldim? La oğlum ne güzel traktörü sürüyorum. Fiyatla bol bol işlerimiz olacak. Arkadaşlar dediğim gibi bakın buralara balya depolayacağız. Hihi. Belki yuvarlak, belki mor. Evet bizim biçer döver ne alemde on beş dakikalık bir... Bak ekinler de öyle kasıyor ki. Hafif, hafif demeyeyim de çöküyor bildiğin F P S. Arkadaşlar sabanı getirdik. Tamam, bir dahaki bölüm ne yaparız? Saban mı çeksek, ne yapsak bir dahaki bölüm?
Bakayım bizim balya makinesi falan nerede? Bekleyin bir arkadaşlar, balya makinesi. Balya, balyalama teknolojisi. Auto balya dedi. Bu ne ya? Otobalya. Bundan yün taşırız yapı yani. Tamam bu dursun, buna gerek yok. Biz kare balya yaparız. Yani yüz bin. Tamam bunu şu anlık alabiliriz. Ne oldu lan? E'ye bastım klavyede. Şey E'sine, küçük E'ye bastım. Şey diyeceğim. Bizim çim biçme makineleri falan var mı? Var. Her türlü var abi. Her şey var abi. Tamam abi, bu videoluk bu kadar mı diyelim. Traktörü bir şuradan çıkartalım. Buraya balya makinesi gireceğini de pek sanmıyorum. Belki de girer. Bakın inek, şaheser inek meramızı da göstereyim. Siloları satacağız. Bir dahaki bölüm belki. Aynen, belki de bir iki yer öğreniriz. Bakın inek meralarıma. Evet arkadaşlar, ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.